1999 tarihinde o zaman Sosyal Sigortalar Kurumu Kanunu ve Emekli Sandığı Kanunu'nda yapılan değişiklikle başladı. Bu değişiklik o zamana kadar devam eden, yani 8-9-1999 tarihine kadar devam eden emekli olabilme sistemini değiştirdi. Ancak 8-9-1999 tarihine kadar emeklilik hakkını kazanmışlara dokunmadı. Kazanamamışlar, yani o tarihe kadar mevcut düzenlemeye göre, yasal düzenlemeye göre emeklilik hakkını kazanamamışlara ise kademeli bir sistem getirdi. Dedi ki siz artık yaş sınırıyla karşı karşıyasınız. Prim gününüzü doldursanız da, yılınızı doldursanız da yaştan dolayı bu emeklilik hakkını kazanıp maaşa, emekli maaşına ve onun beraberinde getirdiği sosyal güvenceye geçemeyeceksiniz. Ya çalışın ya da ayrılın, bekleyeceksiniz yaşınızı. Ana sıkıntı, sorun buradan kaynaklanıyor.
Yani nereden özetlerseniz
Özetle şu, o dönemde çalışanlar, hayır şöyle oluyor, 8-9-1999 tarihine kadar emekli sandığı olsun memurlar açısından, işçiler, çalışanlar bakımından da Sosyal Sigortalar Kurumu ile ilgili yasal düzenleme olsun.
verilmiş bir söz var mı demek istiyorsunuz yani?
Ben çalışan olarak işe başlamışsam müktesep, yani kazanılmış hakkım vardır. Senin sonradan getireceğin düzenleme bana uygulanamaz. Ancak müktesep dediğimiz kazanılmış hak anayasada da İnsan Hakları Avrupa Sözleşmesi'nde de karşılığını bulan bir düzenleme değil. Bununla ilgili ara sıra tartışmalar çıkar. Bir dönem avukatların staj yapması ile ilgili meselede avukatlık sınavının getirilmesinde, en sonda hukuk fakültesi mezunlarına sınav getirilmesinde de bu tartışıldı ve denildi ki efendim bu kanunun yürürlüğe girdikten sonra hukuk fakültesine girecek öğrencilere uygulansın. Bu düzenleme koyulmasaydı anayasada müktesep hak dediğimiz bir hukuki güvence olmadığından orada kim varsa, yani hukuk fakültesi mezunu oldun olmadın, o sınava tabi olacaktın. Buna bir sınırlama getirildi. Ancak bu 1999 yılında çıkarılan düzenleme emekliliği o anda hak etmişlere etki etmezken hak etmemiş, mesela diyelim ki 5 günü kalmış, 1 yılı kalmış, bunlara da kademeli bir düzenleme getirdi. Yani <coughs> onların hepsini yeni kurulan sisteme tabi tutmadı. Dedi ki tamam, siz yeni düzenlemeye uygun <coughs> yaşa tamamlamayın ama ben size yaş sınırı getireceğim. Dolayısıyla asıl isyan, asıl sıkıntı, sorun bugüne kadar yaşanan bu 8-9-1999 tarihinde yürürlüğe giren 4447 sayılı kanunla yapılan değişikliklerle başladı. Şimdi kim haklı? Anayasa Mahkemesi, kaderin cilvesi ki Anayasa Mahkemesi'ne bu kanunun anayasaya aykırılığı iddiasıyla giden parti Fazilet Partisi.
Fazilet Partisi diyor ki sizin bu düzenlemeniz hukuk devletine de aykırıdır. Çalışma haklarına da aykırıdır. Hatta bununla ilgili İnsan Hakları Avrupa Sözleşmesi'nin 4. ve Anayasanın 18. maddeleri gündeme geliyor. Zorla çalıştırma yasağı adı altında. Siz insanları bu şekilde mecbur edemezsiniz. Dolayısıyla bu kanun yürürlüğe girinceye kadar çalışanları emekliliğini hak etmeseler bile eski düzenleme biçiminde devam ettirmeniz gerekir. Anayasa Mahkemesi diyor ki hayır kardeşim.
Reddediyor.
Bu tarihte emekliliğe hak etmiş olanlara dokunmayarak müktesep hak korunmuştur. Müktesep hak emekliliği hak etmemiş olanları kapsamaz. Sosyal güvenceleri elinden alınmıyor. Bunların sadece emekli olma yaşlarıyla ilgili sosyal sigortalar sistemini bozmadan bir düzenleme yapılıyor. Bununla ilgili yaş sürecinin henüz emekliliği hak etmemişler bakımından uzatılması anayasaya, hukuk devleti ilkesine aykırı değildir diyerek bu defteri hukuk açısından kapatıyor. Kapattıktan sonra ancak işin siyasi tarafı bitmiyor çünkü örgütleniyorlar. Sürekli bu taleplerini dile getiriyorlar. Diyorlar ki kardeşim biz 8-9-1999 tarihinden önceki düzenlemenize göre primimizi, süremizi, sürecimizi tamamladık. Şu anda dışarıdayız, çalışmıyoruz, sosyal güvencemiz yok. Hastaneye gidemiyoruz. Ancak eşimizden dolayı veya fakirlik belgesi gibi bir belge almak suretiyle asgari ücretin belli düzeyini ancak kazanabildiğini ispat etmek suretiyle ben bu hakları kullanabileceğim. Ben mağdurum, mağduriyetimi giderin. EYT'li olup da ayrılmayan, çalışmaya devam edenler bakımından zaten güvenceler devam ediyor. Ama ben primimi, süremi doldurdum ama yaşa takıldım diyerek zaten adı üzerinde EYT, emeklilikte yaşa takılanlar. Ben yaş süremi bu şekilde beklemek istemiyorum. Siz bana taahhüt ettiniz, hukuk devletisiniz. Ben bu şekilde çalışma hayatına girdim. Benim girdiğim zaman uyguladığınız sistemi, düzenlemeyi bana tatbik etmek gerekir diyor.
Haklılar mı?
Hukuken haklı değiller.
Hocam oranı ne?
Hukuken haklı değiller.
Oranı ne Ersan hocam? Bu oran ne kadar bu?
Efendim? Şimdi bu oran da enteresan. Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki sosyal güvence sistemimiz çöker. 6,2 milyonla karşı karşıyayız. Türkiye Cumhuriyeti'nde 1,6 çalışan bir emeklinin maaşını karşılayabiliyor gibi bir istatistik var. Avrupa'da bu rakam yüksek olduğu için işte 4 çalışan karşılıyor. Öyle bir istatistik. Bunun ek çok ciddi bir külfet getireceği, bunun altından kalkamayacağı ama dernekten temsilcinin başkanının açıkladığı da hayır. 100 bin kişiyle karşı karşıya kalacak. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili düzenleme yapılırsa diğerleri kademeli olarak emekli olacaklar. Bu ciddi bir külfet getiremez. Bu devlet neleri karşılamadı ki? Bize verilen sözler yerine getirilsin ama hukukta karşılığı yok.
Peki bir dakika o zaman
Düzenleme getirilmesi lazım. Getirilmemiş.
getirilmeli mi sizce? Yani siz neyi savunuyorsunuz?
Getirilmeli mi derken ben şunu savunuyorum. Müktesep hak dediğiniz hukuk devletinde bir yere girmişseniz Bir şarta uymuşsanız, o şekilde olduğu için ben bunu yaptım, ben buraya girdim, müracaat ettim demişseniz o şartların size korunması lazım.
Ama diyorsunuz ki hukuken olmaz diyorsunuz.
Anayasada karşılığı yok.
AİHM'de de reddedilmiş.
İnsan Hakları Avrupa Sözleşmesi'ne karşı yok. Müktesep hak bizde kazanılmış hak maalesef anayasal güvence altında değil. Ancak kanuna hüküm koyacaksınız. Aynen hukuk fakültesinde bitirenlerin sınava girmesinin olduğu gibi koymamış.
Peki.
O mali külfet getirmiyor. Bu mali külfet getiriyor. Devlet burada bir anlamda uyanıklık yapmış. Yani demiş ki
Konmalı mı peki?
şimdi ben tabii hukuken konuşursam her ne kadar karşılığı olmasa da müktesep kazanılmış hak, bir insan bir yere giriyorsa sizin maaşınızı azaltamazlar. Azaltmaya kalkarlarsa ayrılma hakkınız vardır. Haklı nedendir. Anlatabildim mi? Yani ben buraya girerken diyorum ki ben bu kadar çalışırsam emekli olabileceğim.
Ben şeyi anlamadım ya, müktesep hak, yani kazanılmış hak nasıl olur da anayasal bir güvence altında olmaz?
Yok, bizde anayasal güvence altında değil. Hukukun evrensel ilke ve esaslarındandır. Fakat bizim anayasamızda kazanılmış hakların insanların elinden alınmayacağına dair düzenleme olmaz. Genellikle bu düzenlemeler kanunlarda gelir. Ya da daha sonradan Anayasa Mahkemesi'ne giderseniz hukuk devleti ilkesi tahtında anayasanın ikinci maddesi gerekçe gösterilerek iptal edilir. Ama burada Anayasa Mahkemesi iptal etmemiş. Demiş ki kardeşim, emekliliği hak etmiş olanların emekliliğine ek külfet getirilmediği için kazanılmış yani müktesep haklarına dokunulmadığından, emekliliği hak etmemiş de çalışmaya devam edenler de sosyal güvence hakları elinden alınmayıp, özleri zedelenmeyip, yaşları itibariyle düzenleme yapıldığından biz buna müdahale edemeyiz, bunu hukuk devleti ilkesine aykırı bulamayız diyerek Anayasa Mahkemesi 2001 yılında Fazilet Partisi'nin başvurusunu reddetti.
Hatta yani AK Parti iktidarından önce reddetmiş yani Anayasa Mahkemesi.
Tabii 2001 yılında, yani başvuru 1999 yılında yapılıyor, hemen ardından ana muhalefet partisi olarak yapıyor, reddediliyor.
Peki bir dakika, ana muhalefet partisi gidiyor başvuruyor.
Evet.
Anayasa Mahkemesi bunu reddediyor.
Evet.
Tartışmanın artık bitmiş olması.
Hukuken bitmesi lazım.
Devam eden ne peki?
Devam eden siyaseten. Çünkü onlar diyor ki hayır biz mağduruz. Çünkü insanlar şunu yapmak istediler. Biz ayrılacağız. Süremizi primimizi doldurduk. Bu devlet bunu çözer. Ama devlet çözmedi.
Sorun burada.
Evet şu anda o. Çünkü ayrıldı insanlar, işlerine dönemiyorlar.
Devlet çözmeli mi sizce?
Hocam o ayrılanların
Bakın şöyle söyleyeyim. Devlet de şunu söylüyor. Diyor ki ben zaten çok gençler bende iş bulma oranı bakımından Avrupa Birliği standartlarının üstünde. O yaşlarda, yani yaşı 40-50 olduktan sonra ben zaten iş güvencesi iş bulamıyorum. İkinci iş kaynağı oluşturabilmem mümkün değil. Ayrıca 30-40'lı yaşlarda bu insanların emekli olup da bu külfeti bana yüklemesini sosyal sigortalar sistemi bakımından kaldıramam diyor. Diğer tarafın argümanı gayet net. Beni ilgilendirmez diyor. Bu sistemi getiren sensin. 8-9-1999 tarihinde bu kanun yürürlüğe girinceye kadar ben şunu biliyordum. Ben şu prim günümü ve şu yılımı tamamladığımda emekli olurum. Sen benden hukuk devleti olarak keyfi bunu elimden alamazsın diyor. Anayasa Mahkemesi'ne gidiyor. Anayasa Mahkemesi diyor ki hayır kardeşim, emekliliği hak etmişsen